Ve açılış konuşmaları için Denizli Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Ali Marım'ı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Çok değerli Sanayi ve Ticaret Odası başkanlarım, kendi dalında uzman, kendini geliştirmiş ve bugün burada ilimiz dışından gelen çok değerli yetkililerimiz, çok değerli hocalarımız, çok değerli Denizlili hemşerilerim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben de öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun selamını ileterek başlamak istiyorum. Pandemiyle başlayan Türkiye'deki ve dünyadaki gelişimi ayak uydurmak zorundayız. Pandemi bizim geçmişten gelen alışkanlıklarımızı tamamen bırakıp yeniden yeni dünyayı, yeniden teknolojinin ve gelişmişliğin ayak uydurarak yaşamımızı devam ettirmemizi e, gösteriyor. Bugün gerçekten dijitalleşme çok önemli. Artık bu konuda uzmanlarımızın, her yetkili ve kurumun kendi üyelerine eğitimle bu yolu göstermek ve bu yolda kendi başarılarını ve becerilerini arttırmak zorunda. Bu anlamda Türkiye Odalar ve Borsalar Başkanımızı ve yönetimimizi kutluyorum. Denizli, Türkiye'de olduğu gibi Denizli sanayimizin e, ve bu konuda e, beraber yol yürüyen bütün paydaşların dijitalleşmeyle ilgili, e-ticaretle ilgili eğitimlerinin Denizli'de verilmiş olması da bizim açımızdan önemli. Her kurum bunu yapmak zorunda. Bu konuda ayak uydurmak zorundayız. Biz de Denizli Belediyesi olarak şu anda Kent Konseyi Başkanı olarak yapmış olduğumuz işlerden birisi de bu. Denizli'de ev ticareti yapan, el emeğiyle geçinen bütün kadınlarımızı iki yıldan bu yana e-ticaret ve dijital eğitimlerini veriyoruz. Hatta Perşembe, Cuma günü yine iki yüz elli müracaatımızın yapmış olduğu bir eğitim seminerini de e, G K Pamukkale Üniversitesi ve Trendyol'la birlikte bu eğitimi vermekle insanlarımızın teknolojiyle olan gelişimini, e-ticaretle olan birikimini arttırmak ve yenilemek, onlara bu konuda uzmanların vermiş olduğu bilgilerle kendi ayakları üzerine durabilme, kendinin teknolojiyle iç içe ticaretini yapabilme, Türkiye içinde ve Türkiye dışındaki bu ticareti yapma olanağını sağlama çalışmalarını sürdürüyoruz. Tabii her şeyden önce eğitim çok önemli, bilgilenme çok önemli. Bu konudaki uzmanların bugün burada olması bizleri mutlu ediyor. Biz onların vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda elde ettiğimiz birikimlerle kendi geleceğimizi, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini, ülkemizin geleceğini de bu şekilde entegre, dünya ile entegre olma durumunda e, kalmak zorundayız. Ben bugün Sanayi Odası ve Ticaret Odasımızın ev sahipliğindeki bu eğitim, e, KOBİ'lerle olan eğitimi kutluyorum. Teşekkür ediyorum. İlgili arkadaşlarımızı buraya, burada bu konuda e, sorumlu duyarak Denizli'ye gelen herkesi e, hoş geldiniz diyorum. Vermiş olduğu, verecekleri bilgiler noktasında da e, al-, bilgi alacak arkadaşlarımızın, bu eğitime giren arkadaşlarımızın da geleceklerle ilgili yeni bir yol haritasında başarılar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.